Aşağıda verilen taneciklerin temel hal elektron dizilimlerini yaparak Lewis yapılarını gösteriniz. Sodyum burada gösterilmiş. Sodyum artı 1 elektron vermiş. Elektron sayısı 10. 1s2, 2s2, 2p6 şeklindedir. Bir tane değerlik elektronu vardı. Onu da verdi. Sodyumun Lewis yapısı, sodyum artı iyonun Lewis yapısı doğrudan sodyum artı şeklinde gösterilir. Flor 9, 1s2, 2s2, 2p5'tir. Burada değerlik elektron sayısı 2 artı 5'ten 7 olduğu için florda 7 tane nokta konulur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde gösterebiliriz. Flor eksi 1 elektron almış, 10 elektron olmuş. 1s2, 2s2, 2p6. 1 elektron aldığı için florun şimdi köşesinde kenarlarında 8 tane elektron olacak. 7 idi, 1 aldı, 8'e çıktı. Aldığı elektron da elektron sayısı da köşeli parantezin üzerine eksi 1 şeklinde kaç tane almışsa o yazılır. Burada bir tane aldığı için eksi 1. Oksijen 8, 1s2, 2s2, 2p4. Değerlik elektron sayısı 2p4. Değerlik elektron sayısı burada 6. Oksijen 6 tane nokta 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklindedir. Oksijen 2 eksi 2 elektron almış. Elektron sayısı 10 olmuş. 1s2, 2s2, 2p6. Şimdi Lewis yapısında yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 elektron aldı. 7, 8 oldu. Köşeli parantez, köşeli parantez aldığı elektron sayısı 2 eksi ya da eksi 2 şeklinde sağ üst köşeye yazılır. Eksi 2. Burada fosfor 15, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3. Dolayısıyla 3, 2 daha 5 değerlik elektron sayısı 5 tane nokta 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde konulacak. Alüminyum 13, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1'dir. Burada 1, 2 de burada 3 tane nokta konulacak. 1, 2, 3. Klor eksi 1, bir elektron almış, 18 elektron almış. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 şeklindedir. Klor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de elektron aldığı için eksi 1 şeklinde gösterilir. Bor 5, 1s2, 2s2, 2p1, 2, 1 daha 3. Burada 3.1, 2, 3 şeklinde koyabiliriz. Aşağıda formülleri gösterilen iyonik bileşiklerin Lewis yapılarını çiziniz. Şimdi lityum 3, lityum 3 olduğu için katman elektron dizilimi 2, 1. Lityumun Lewis yapısında bir tane nokta var. Hidrojen 1, hidrojende de bir nokta var. Lityum bu elektronu hidrojene vererek artı 1 yüklenir. Hidrojen de bu elektronu alarak eksi 1 yüklenir. Eksi 1 köşeli parantezde böyle gösterilir. Dolayısıyla Lewis yapısı bu şekildedir.
Potasyum 19, potasyum 19, 2, 8, 8, 1'den son katmanda 1 elektron var. Lewis yapısında 1 nokta vardır. Flor 9, 2, 7. Son katmanda 7 tane elektron var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Potasyum bir elektronunu flora verecek. Potasyum artı 1 yüklenecek. Florda 1 elektron alarak eksi 1 yüklenecek. Eksi 1. Dolayısıyla potasyum florün Lewis yapısı da bu şekilde gösterilir. Kalsiyum burada 20. Kalsiyum 20. 2, 8, 8, 2. Son katmanda 2 elektron var. Kalsiyuma 1, 2 nokta konulur. Flor zaten yapmıştık. Florda 7 nokta var. Kalsiyum bir elektronunu bir flora, diğer elektronunu diğer flora verecek. Ve kalsiyum bu durumda artı 2 yüklenecek ve 2 tane eksi 1 yüklenmiş flor olacak. 4, 5, 6, 7, 8. Eksi 1 yüklenmiş 2 tane flor olacak. Dolayısıyla Lewis yapısı bu şekilde gösterilir. Sodyum 11. Sodyum 11. 2, 8, 1. Değerlik elektron sayısı 1. Sodyumda 1 nokta olur. Kükürt 16. 2, 8, 6. Kükürtte ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta olur. 2 tane sodyum birer elektron vererek kükürtün son katmanın 8 elektrona tamamlanmasını sağlayacak. Dolayısıyla 2 tane sodyum birer elektron vererek artı 1 yüklenecek. Kükürt de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektronunu tamamlayarak eksi 2 yüklenecek. Ve burada sodyum sülfürün Lewis yapısı bu şekilde yazılır. Aşağıda verilen katyon ve anyon çiftleri arasında oluşacak bileşiklerin formüllerini belirleyiniz. Formülleri çaprazlamayla yazıyoruz. Artı 1 buraya 1 yazılmaz. 3 de buraya. Na3 N. 2 buraya, 2 buraya, ancak ikiler sadeleşir. O yüzden 1 de yazılmaz. Sr, SO4 şeklinde yazılacak. 3 buraya, 2 buraya. Al2. Köke birden büyük bir sayı gelirse paranteze alınır. Paranteze alınır. Burada CO3 parantez 3 de buradan gelmişti. Birler yazılmaz. NH4 CN. 1 buraya, 2 buraya gelecek. Li2S. 1 buraya, 2 buraya gelecek. K2S. 2 buraya, 1 buraya gelecek. Ca 2 geldiği için köke paranteze alınır. 1 buraya, 1 buraya, ancak bu asetat varsa asetat önce yazılır. CH3 COO Na. 1 buraya, 3 buraya. NH4 3 PO4 şeklinde yazılır.
Aşağıda verilen iyonik bağlı bileşiklerin sudaki iyonlaşma tepkimelerini yazınız. Çaprazlamayla yüklerini bulabiliriz. 2 önce katyon yazılır. 1 buraya. Dolayısıyla potasyum artı S2 eksi 2 tane potasyum var. Sodyum siyanür, sodyum artı 1, siyanür eksi 1. Magnezyum artı 2'dir. Karbonat da dolayısıyla eksi 2'dir. Mg2 artı CO3 2 eksi. Kalsiyum artı 2'dir. Sülfat eksi 2'dir. Kalsiyum artı 2. SO4 eksi 2. Sodyum artı 1, siyanür eksi 1. Dolayısıyla sodyum artı siyanür eksi. 3 buraya gelecek. Alüminyum 3 artı. Brom eksi. Ancak 3 tane brom var. 3 tane brom eksi. NH4 NO3. NH4 artıdır. NO3 eksidir. 3 buraya. Burada gizli bir de buraya gelecek. NH4 artı PO4 3 eksi 3 tane NH4 artı vardı. 3 ile çarptık. CH3 CO K burada potasyum artı ve asetat CH3 COO eksi olarak iyonlarına ayrışır.